Cümleten selamünaleyküm. Aracımız E G bir altı Multijet. Isıtma bujilerini değişiyoruz. Sadece bir numara buji patlak. Dördünü de yenileyeceğiz. Bujiler kurum yaparak sarıyor. Zor söktük. Kırmadan söktük şükür. Motor, aracın motorunu ısıttık. Yağladık. Çalıştırdık. Tek rahat sökülen buji budur. Kurum olmadığı için hiçbir zaman dişler sarmaz. Bujinin altı sarar. Durum vaziyeti bu şekilde. Şimdi aracımızın bujilerini buraya da göstereyim. Orijinalleriyle değişiyoruz. Değişirken de bakır gresten yağlıyoruz. Bu kesin çözüm mü? Değil. Ama bakır gres yüksek ısıya dayanıklı olduğu için daha uzun süre kurum yapmadan, kaynamadan sökülmesini sağlıyor. Aynı zamanda iki üç bakımda bir de söküp kendi araçlarınızda mutlaka yenileyin. Geçen de bir video atmıştım buji ile ilgili. Daha doğrusu bir resim. Usta çok sürmüşsün, o kadar sürülür mü diye yorumlar vardı. Renginden do- dolayı, yoğunluğundan dolayı yorum yapıyorlar. Sürdüğümüz ufacık bir fırçayla bu şekilde sürüp montajını yapıyoruz. Herkese hayırlı günler.